Türkiye Cumhuriyeti'ni bölebilir miyiz? Bölemez. Böyle bir hak yoktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusu bile Türkiye'nin bölünmesini tartışamaz. Mecliste tartışamaz. Bunlar tarihten gelen büyük, Bağımsız Savaşı'ndan gelen büyük haklardır. Sizin boyunuz yetmez. Sizin Dumlupınar'a, Sakarya'ya ve oradan çıkan iradeye gücünüz yetmez. Bir kere insan olun be. Bak sabahtan beri anlatıyorum. Halk iradesi nedir? Biz nerede büyüdük? Eşitlik, kardeşlik, yurttaşlık nedir? Bizi hangi siyaset felsefesi büyüttü? Sabahtan beri anlatıyorum. Tek cümlesini bile anlamıyorsunuz. Tek cümlesini. Hala şeyhlerin, gavsların peşindesiniz. Hala sarayların, tarikatların köpeğisiniz. Hala iş adamlarının, şirketlerinin paralarıyla Türkiye'yi algı yapıp yönlendireceğini sanıyorsunuz. Bir televizyon şirketiyle iktidar olacağını sanıyorsunuz. Hala. Yedirmeyiz sizi. Yedirmeyiz. Buradayız ve nöbetteyiz. Jakoben mi arıyorsun? Burada. Kemalist mi arıyorsun? Burada. Yedirmeyiz.